Ülkemizin bu güzel topraklarından bir elma ağacının yanından herkese selamlar. Bugün taklidî ve tahkikî bilgiden bahsedeceğiz. Okullarda okutulan formel eğitim, tecrübî bilgilerin kısmen taklit ettirilmesine dayanır. Bu durum geçici bir süre için normal kabul edilir. Ancak taklidî bilgiden tahkiki bilgiye geçilmeli. Yani öğrenci öğrendiklerinin nedenini ve gerekçesini sorgulamalı ve o şekilde öğrenmelidir. Taklit refleks kazanmada da rol oynar. Yani gereksiz değildir taklit. Taklidi anlatmada genellikle yaygın olan papağan ve maymun örnekleri kullanılır. Bir papağana bazı sözler ezberletilir. Dinleyen o papağanın söylediği sözlerin papağana aitmiş gibi sanki dinler ama biliyoruz ki o sözler papağana ait değildir. Yine kukla oynatmada da benzer bir durum söz konusudur. Konuşan kukla değil, kuklayı oynatandır. İşte bugün taklit seviyesini geçememiş insanların burada anlatmaya çalıştığımız papağan yahut da kukla durumuna düşme tehlikesi söz konusudur. Buna karşı hangi bir bilince sahip olmamız gerekir? Bugün bundan bahsetmeye çalışacağız. Taklide dayalı eğitim bir açıdan da ezberci eğitimdir. Ancak burada da ezbere yer vermek gereksizdir demiyoruz. Kesinlikle biraz önce söylediğimiz gibi taklitin gerekli olduğu gibi ezberin de gerekli olduğu yer vardır. O zaman ezberci eğitim derken ne kastediyorum? Şunu kastediyorum. Ezberci eğitimde doğru olduğuna inanılan bilgiler öğrencinin belleğine, yani hafızasına yüklendiğinde, öğrenciye o bilgiler ezberletildiğinde öğrenci eğitilmiş kabul edilir. İşte yanlış olan burasıdır. Halbuki biz biliyoruz ki bilgilerin ezberlenilmesiyle o bilgilerin eğitimi yapılmış olmaz. Ezberci eğitim derken de bunu kastediyoruz. Ezberci eğitimde öğrencinin sorunlarını çözmeden ziyade o verilen bilgilere öğrencinin uygun hale getirilmesi hedeflenir. Burada hem öğretmen hem de öğrenci pasif ve nesne, yani bir aracı durumuna düşer.
Ezberci eğitimde yeniliğe ve gelişime de fazla ihtiyaç duyulmaz. Özgür düşünme de önemli olmadığından dolayı öğrencinin bilgileri içselleştirmesi, özümsemesi söz konusu değildir. Bu durumda öğrenci Kur'an diliyle sırtında ciltler dolusu kitap yüklü eşeğin durumuna benzer. Bu duruma düşen geçmişteki insanların ellerinde kitap olduğu halde, Allah'ın kitabı olduğu halde insanlar bu duruma düşmüşlerdir. Demek ki kaliteli bilgilere sahip olmak da çözüm değildir. Hani aklı olmayınca insanın dininde olmayacağı gibi eşeğin yükü kaliteli olsa ne yazar ki? Ondan faydalanmayı bir tarafa bırakalım. O ağırlığı, o kitapların, o yükün, kalitenin, kaliteli bilgilerin ağırlığı altında ezilecektir. Bir de arkadaşlar bu konuda taklit konusunda taklit ile tasdiki birbirinden ayırmak gerekir. Bunu birbirine karıştırmamak gerekir. Geçmişteki kazanımları tasdik etme sürecine girmek nedir? Önemlidir. Ancak bu süreç söyleyenden daha çok söylenilenin gerekçeleri ve geçerliliği göz önünde bulundurularak gerçekleştirilmelidir. Yani örneğin adalet mülkün temelidir sözünün kime ait olduğundan daha önemli olanı nedir? Bu sözün anlaşılması ve pratiğe geçilmesi burada önemlidir. Dolayısıyla tasdik etmede insanın yeteneklerini kullanarak bir sonuca varması hedeflenir. Dolayısıyla taklit, tasdik taklitten farklıdır. Örneğin Allah'a iman aslında nedir? Bir taklit olmamalı, bir tasdik olmalıdır. İşte bu şekilde tasdiklemeyi kolaylaştıracak süreçlere girmeye de biz eğitim diyebiliriz. Bu konuda Elmalı'nın söylediği gibi geçmişteki değerler yeni keşiflerle geliştirilerek daha kıymetli hale getirilmelidir. Aksi takdirde hakikatin canlılığı, hakikatin canlı noktaları olduğu fark edilmeyebilir. Bunun için ne yapmak gerekir? İnsanın bulunduğu toplumda kendisini kalıplaşmış yargılara hapsetmemelidir. Aksi takdirde bu kalıplaşmış yargıların dışına çıkamayan insanın kendisine ait fikri de olmaz. Niye? Çünkü bunlar sadece taklitçi olabilir veya takipçi olabilir. Bunların benlikleri, de olmaz. Yani kendileri olmayı da beceremezler. Hatta daha sonra bunlar kendilerini de unutabilirler. Kendilerini de yok sayabilirler. Dolayısıyla da arkadaşlar kendisini unutan insan da hani şöyle bir söz var, kendini bilen Rabbini bilir. Onun için insanın Rabbini tanıması için öncelikle kendisini bilmesi gerekir. Ama işte bu durumdaki taklit seviyesindeki takipçi, tamamen takipçi konumunda olan insan hakikat ile aracısız, yani doğrudan temas kurması oldukça zordur. Bu durumda da hakikat sadece sözde kalır ki bu da yine biraz önce ifade etmeye çalıştığımız gibi taklit olur. Bu durumda insan neden inandığını, inanmasının gerekçesini de bilemez. Bu da kişinin ontolojisi olmayan, sadece psikolojik bir inanca sahip olmasına neden olabilir. Bu durumu günümüz tıp dünyasında nocebo veya placebo etkisiyle de anlatabiliriz. Buna da benzetebiliriz. Buna göre örneğin serum verilmesini isteyen bir hasta, yani gerekmediği halde ısrarla serum verilmesini isteyen bir hastaya fark ettirilmeden o serum şişesinin içerisine su konulduğu zaman da o hastaya bu verilen serumun psikolojik bir etkisi olur mu? Elbette ki olur. Yine kendisini kötülüklerden, tehlikeden koruduğuna inanarak da muska takan bir insanın durumu da aslında benzerdir. O muskanın içerisine yanlış şeyler, farklı şeyler de yazılsa yine o fark ettirilmeden tabii, yine o muskayı takana o muskanın psikolojik bir etkisi olur mu? Yine tabii ki bunun etkisi olur. İşte bu tip insanların arkadaşlar en büyük zaaflarından biri kör ata takipçiliği yapmaları ve aklını kullanmamalarıdır. Aslında bu konuda da yine Kur'an'da çok fazla uyarılar vardır. Şöyle, onlara Allah'ın indirdiğine inanın denildiğinde onların sözü biz atalarımızı takip ederiz demek olmuştur. Halbuki ya ataları yanlış yolda ise diye Kur'an aslında bu dikkati çeker ama bu insanların yaptığı arkadaşlar biraz önce ifade ettiğimiz gibi tasdik değil taklittir. Mantık yoktur. Ne vardır burada? Safsata vardır. İşte bu tip insanlar düşüncelerinin eleştirilmesine tahammül edemezler. Çelişkiye düştüklerinde ne yaparlar? Çelişkiye düştüklerinde inançlarıyla davranışları arasında uyum sağlamaya çalışırlar ki bu hale, yani davranışlarla inançlar arasında uyumu sağlamaya çalışmaya bilişsel çelişki denilmektedir. Bu bilişsel çelişkiyle insan Psikolojik olarak gerginliğini azaltmak ister. Yani işte örnek veriyorum, kilosu olan bir insana biraz kilo vermen gerekir dediğinde işte diyor ki ya ben yemeği çok seviyorum diyor. Yani kendisini böyle yaptıklarıyla düşünceleri, inançları, bakış açısı arasında bir uyum sağlamaya çalışıyor. Buna bilişsel çelişki deniliyor. Bu hususta yaşanmış bir örneği vererek sohbetimizi bitirelim. Çelişki kuramını ortaya atan Festinger, dünyanın UFO'lar tarafından işgal edilip kıyametin kopacağı ve sadece kendilerinin hayatta kalacaklarına inanan bir tarikatı örnek olarak verir. Şimdi tarikat üyeleri liderlerinin kendilerinin toplanmasını istediği yere o istenilen zamanda o mekana gelir, toplanırlar. İşte kıyametin kopmasını bekliyorlar. Yani uzaylılar gelip orada işgal edecekler ve dünyada kıyametin kopmasına sebep olacaklar. Bu inançla oraya toplanırlar. Ancak o belirlenen vakitte, zamanda kıyametin kopmadığını görürler ve burada bir çelişki yaşarlar. Niye? Çünkü bu insanlar çok masraf harcadılar, servetlerini verdiler insanlar. Burada enayi durumuna düşecekler. İşte aldatıldıklarını, kandırıldıklarını düşünecekler. Aslında bunları düşünmeleri gerekir ama bu tabii bunu bir türlü kabul etmek istemezler ve bundan da bir çıkış yolu ararlar ve liderlerinin yardımıyla işte şöyle inanırlar. Orada uzaylılar bu insanların kendilerinin işte yok olacağını, bunun yerine kıyametin kopacağını ertelerler, ertelediklerine inanırlar. Böylece işte bu tarikat üyeleri daha fazla insanı çeksinler, daha fazla taraftar kazansınlar ve daha büyük güç kazansınlar diye kıyameti ertelediğine inanırlar uzaylıların ve gerçekten de güçlerine güç katarlar. İşte arkadaşlar, bu şekilde düşünen insanlar inançlarının, düşüncelerinin yanlışlığının ortaya çıkmasını ister mi? İstemez. Gerçeklerle yüzleşmek ister mi? İstemez. İşte sonuçta alet olmamak, maşa olmamak, kullanılmamak ve ilk başta anlattığım papağan veyahut da kukla durumuna düşmemek için taklidi bilgiden tahkiki bilgiye geçmek gerekir diyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.